Gelişme elde etti. Bunda tabii ki bu tür organizasyonların çok büyük faydası var. Daha önce yaptığımız Efes Cup turnuvası gibi, lig finalleri gibi, Türkiye Kupası finalleri gibi turnuvaların tabii ki halkın ve ailelerin basketbola ısınmasını, sporcuların bu tür oyuncuları seyretmesine tabii ki büyük faydası var.
Bu seneye kadar bildiğim kadarıyla son yıllarda bayan basketbolu yoktu. Ama bu sene herhalde altyapılarda başlanıyor tekrar oynamaya.
Evet, uzun süredir yoktu sizin de dediğiniz gibi. Bu sene hatta şöyle söyleyebilirim, iki tane ilçemizin dört takımıyla katılımıyla gerçekleşiyor bu. Akşehir ve Seydişehir ilçelerinde altyapıda bayan takım sokması bizi sevindiriyor yani.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Gökhan Özer.
Basketbolun şehirlere yayılması çok önemli ki Konya Orta Anadolu'nun en büyük şehirlerinden biri. Başkent Ankara'yı bir kenara koyarsak tabii ki buranın merkezi. İkinci ligde bir takımı var. Altyapıdan da takımlar sokarak hem bayanlarda hem erkeklerde ligde kendilerini duyurarak belirli bir yere gelmek istiyorlar doğal olarak. Elbette Türkiye'nin genelinden oyuncu seçebilme şansının olması basketbolu yönetenler için de çok güzel bir ayrıcalık olsa gerek.
Tabii ki şimdi dedim ya, biz ne kadar milli takımları oluştururken ne kadar geniş yelpazeden oyuncu bulma şansı elde edersek o kadar kaliteyi yükseltiriz. Çünkü 70 milyonluk bir ülkeyiz sonuçta. Mutlaka ülkemizin her yerinde uzun boylu, basketbola yatkın, fizikli oyuncular mutlaka var. Önemli olan bunları zamanında, özellikle söylüyorum zamanında bulup keşfetmek çok önemli. Çünkü belli yaştan sonra basketbolcu olmak gerçekten kolay değil. Ne kadar ufak yaşta başlarsak basketbola o kadar kaliteyi yakalayabiliriz. Bu anlamda baktığımızda kulüplerimizin özellikle burada çok önemli rol düşüyor. Kendileri zaten Türkiye çapında taramaları yapıyor. Ancak federasyonumuzun da bu konuda kendi çabalarıyla tarama yapması tabii ayrıca önemli bir basketbolumuz için. Bu yüzden altyapılarda kulüpler doğru organizasyon yaparsa, zamanında oyuncuları bulup doğru antrenörlerle yetiştirirse Türk basketbolu gerçekten çok üst seviyeye gelebilir. Çünkü bu Yugoslavya'da, işte Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da bu böyle yani Amerika'yı yeniden keşfetmemize gerek yok. Bizim sorunumuz bence basketbolun satışını çok daha iyi yapmamız lazım. Yani kulüplerimiz bu konuda sponsor ilişkilerini çok daha geliştirmesi lazım. Çünkü belki dünyanın birinci sporu futbol ama basketbol sonuçta çok sevilen ve dünyanın ikinci sporu olduğunu unutmamak lazım. Kulüplerimiz futbola yaptığı yatırımın çok düşük miktarını basketbola yaparsa elde edeceği reklam ve elde edeceği reyting inanın futbola göre bütçe anlamında kıyaslarsak çok daha fazla. Bu yönden kulüplerimizin ve sponsorlarımızın bu konuya çok dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet değerli seyirciler, 36-31 ilk yarının skoruydu. Fransa Sırbistan'ı 36-31'lik üstünlükle göndermişti soyunma odasına. Bakalım neler izleyeceğiz. Bence güzel bir final maçı olacak. İkinci yarısı ilk yarıdan daha güzel olacak bence.
İkinci yarı özellikle diyorum ya, final havasını iki tarafta daha fazla hissedecek. Sonuçta son 20 dakika birinci olan turnuvayı en iyi şekilde amacına ulaşmış olacak ve kupayı kaldıracak. Gene söylüyorum, şu anda bir koç olarak ben bu maçın sonucunu söylemem veya yorum yapmam mümkün değil. Çünkü finaldeyiz ve maç başa baş. Ama demin saydığım artıları eksileri iki tarafta sonuçta yapacak. Kim daha fazla artı yaparsa sonuçta maçı kazanacak.
36-31'lik o farkı eriterek, yani 5 sayılık farkı eriterek başlamak isteyecek doğal olarak Sırbistan ikinci yarıya. Fransızlarsa Caite'yi yine kenarda tutuyorlar. Belli ki Fransız antrenör son periyotta en sıkıştığı yerde oyuna sokacak onu. Pota altının güvencesini.
Tabii şu anda skor olarak önde olduğu için ikinci yarıya 5 başlatmayı gerek görmedi. Bence doğru bir düşünce. İlerleyen dakikalarda zaten oyuna sokacak.
Micic pota altı, turnike basket. Hemen basketle başlıyor Sırbistan.
Bu biraz erken olabilir yalnız.
Abi yayın şefine söyler misiniz? Altyazı tam skorun üzerinde duruyor. Maro pota altına indirdi Englis'e. Boş pozisyon buldu Fransızlar. Fransızlar boş pozisyon bulur da kaçırır mı? Kaçırmaz. Racine. 39-33. Micic dışarıya çevirdi. Onlar da boş pozisyon buluyor ama onlar kaçırıyorlar. Nikola Jankovic atışını değerlendiremedi. Dallo'nun pası. Racine uzun oyuncuyu görünce dışarıya döndü. Hemen arkadan gelen Englis'in basketi 41-33 yaptı. Sırbistan ateşli başlamıştı ama Fransız ateşi Sırpları yakmış durumda şu anda.
Racine de çok kaliteli bir oyuncu olacak. Çok yetenekli, birebiri pasları ve şutu her şeyi var.
Şasan iyi kapatınca topunu aldı Sırpların. Fransızlar. Racine, Englis, Dallo. Racine alan değiştirdi, pota altına indi. Maro dışarıda pas bekliyor, şimdi aldı. Racine'e birebir baskı yapıyor Čvorović. Bir basket daha. Fark ona çıktı.